Haftanın gökyüzü enerjileri, yükselen farkındalığımız, ayrıntıların önemini kavrayarak iş ilişkilerimizi, iş hayatımızla ilgili belirsizlikleri netleştirmemizi, ilişkilerle ilgili konularda yaşadığımız pişmanlıkların yüreğimizin merkezinde yer alarak telafi etmenin çözüm yollarını beraberinde getirecek bizlere. Bu hafta barış, ahenk, uyum ve akıl bir arada son derece güçlü yeni oluşumların, yarım kalan pek çok şeyin tamamlanması anlamına gelmekte. Hafta boyunca kalbimizin sesine kulak vermek, bizi doğru yönlendiren gerçek dostların söylemleriyle ilerlemek, yaptığımız yanlışları telafi edebilmeyi, yarım olanı tamamlamayı, hak ettiğimizi kazanmayı beraberinde getirecek. Gökyüzü enerjileri yavaşlamamız, durup düşünmemiz, ön yargılardan uzaklaşmamız, birden gelip bire gideceğimizin bilinciyle şimdi ruhlarımızı arındırmamız için destekliyor bizleri. İyi değerlendirelim. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü hafta boyunca iletişimle ilgili konularda beklediğiniz haberleri, şanslı gelişmeleri beraberinde getiriyor. Özellikle geçen hafta yaşanan aksaklıklar, alım satımlarla ilgili konularda yaşanan yavaşlamalar haftanın ilk gününden itibaren ortadan kalkarken girişimci olabilmenin, doğru yerde doğru insanlarla buluşabilmenin avantajları ve kazanımlarıyla karşı karşıyasınız bu hafta, iyi değerlendirin. Sağlığınızla ilgili konularda ise tereddütler psikolojik anlamda bağışıklık sisteminizin düşmesine ve kendinizi halsiz hissetmenize sebebiyet verebilir. Bu konuda biraz daha dikkatli, dirayetli olmalı. Yeme içme düzeniniz, diyetle ilgili konularda yapmak istediklerinizi haftanın ilk gününden itibaren uygulamalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek jestlerle son derece duygusal, güven verip güvende hissedeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat bu hafta arkadaşlarınız ve gerçek dostları birbirinden ayırt etmeli, size ihtiyaç duyan gerçek dostlarınızı yalnız bırakmadan hareket etmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, Bu hafta yeni gelişmeler iş hayatınızda, eğitim hayatınızda hayallerinizin gerçeğe dönüşmesine vesile olabilir. Yeter ki korkmadan, ürkmeden ve paylaşımlarınızı herkesle yapmadan hareket edin. Sorumluluklarınız artabilir. Şimdi kendinize güvenme, yeteneklerinizi ortaya koyarken profesyonelliğinizi gölgelemeden hareket etmek olmalı ilkeniz. Bunu yaptığınızda önemli başarıların, işbirliklerinin altına imza atacağınız, mesleki konulardaki başarınızla saygınlık kazanırken maddi anlamda yaşadığınız sıkışıklıkları kazanca çevirebileceğiniz son derece güçlü bolluk enerjisi, dönüştürücü etkiler sizlerle ilerlemekte. Bu hafta saç bakımı, cilt bakımı, estetik operasyonlarla ilgili konularda yaptırmak istediklerinizi başarılı bir şekilde uygulayıp memnun edici sonuçlar alabilirsiniz. Özellikle resmi daireler, hukuksal konularda işleri olan boğalar bu hafta şanslı enerjilerle karşı karşıyalar. Aleyhinize gelişen pek çok şey haftanın ilk günden itibaren lehe dönüşebilir. Yeter ki takipçi olun ve öfkeyle, aşırı telaşla hareket etmeden sadece akılcı bir yaklaşım içerisinde ilerlemeye özen gösterin. Özel yaşamlarınızda ise aşk var sevgili boğalar. Yaralı kalbinizin aşkla şifalanacağı, kalıcı beraberliklere adım atacağınız, süregelen ilişkinizde yaşanan gerginliklerden, yıkıntılardan sonra aşkla yeniden tamamlanacağınız enerjiler söz konusu. Bu hafta sezgilerinizin sesine kulak vermek, özellikle rüyalarınızla ilgili konularda araştırmalar yapıp sizi arafta bırakan konulara rehberlik etmesine izin vermeniz akıllıca olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, yüzleşmelere hazır olmalısınız bu hafta. Bu yüzleşmeler sizden saklanan gerçeklerin ortaya çıkması olabileceği gibi kendi içinize bastırdığınız, itiraf edemediğiniz duyguların gün yüzüne çıkması ve kendinizle ilgili rahatsız olduğunuz pek çok şeyin şifalanması anlamına da gelebilir. İşinizle ilgili konularda ise hafta boyunca interaktif uygulamaları, teknolojik verileri doğru kullanmak, tanıtımlara önem vermek, reklamlarla ilgili konularda tereddüt etmeden ilerlemek, mesleki konularda yıldızınızı parlatıp daha fazla kitleye ulaşmayı beraberinde getirebilir. Neptün durağan konumuyla ise özel yaşamınızla ilgili konularda son iki buçuk yıldır yaşadıklarınız, yaşattıklarınız, yarım kalan hikayelerle ilgili pek çok gelişmeye hazır olmalısınız bu hafta. Fakat öfkeyle, hırsla hareket etmekten uzak durmalı, Karşınızdakini anlamalı, ortak noktalarda buluşmak için sabırlı davranıp ilk sözü başlatan siz olmamalısınız. Dinlemeyi bilmek, sabırla hareket etmek, bitti diye baktığınız pek çok şeyin daha güçlü bir şekilde canlanmasını beraberinde getirebilir. Fakat gökyüzü sağlığınızla ilgili konularda alerjik reaksiyonlar, dizlerle ilgili hassasiyetler ve hormonal problemlere karşı dikkati elden bırakmamanız adına uyarıyor bu hafta sizleri. İşinizle ilgili konularda resmi dairelerle yaşadığınız problemler de haftanın ilk gününden itibaren çözümlenmeye başlayabilir. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü bu hafta ilişkilerle ilgili konular, iş hayatınızla ilgili yavaşlamalarla ilgili başkalarında hata aramak yerine kendi eksikliklerinizi durup düşünmeniz, yeni şeyleri yeteneklerinizle birleştirip ortaya koyabilmenizin önemine dikkat çekmekte. Sizlere tavsiyem şikayet etmek yerine daha yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmalı, girişimlerinizle ilgili bekleyen konulara zaman harcamaktansa nerede, nasıl, niçin yanlışlar, gecikmeler oluyor diye durup düşünmeli, aklına güvendiğiniz insanlarla fikir alışverişleri yapmalı ve bunların aşılabilir olacağına olan inancınızı şimdi akıl süzgecinden geçirip ortaya koymalısınız. Bunu yaptığınız takdirde hafta ortasından itibaren işleriniz yoluna girmeye başlayacak, rahat bir nefes alıp mesleki konularda kaybettiğiniz motivasyonunuzu yeniden kazanabileceksiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca psikolojik rahatsızlıklara, başkasının etkisi altında kalarak neredeyse hastalık hastası bir ruh haline bürünebileceğiniz noktasında fazlasıyla hassas enerjilerle karşı karşıya olduğunuza dikkat çekmekte. Özel yaşamınızda ise bugünlerde ektiğinizi biçmeye hazır olmalı, yakıp yıkmaktan, hatalardan kaçmaktansa yaptığınız hataları telafi edebilmek için kimsenin etkisi altında kalmadan sadece ve sadece kalbinizin rehberliğinde kararlar almaya odaklanmalı, keşkelerden, yalnızlıklardan, korkulardan arınmak için kalbinizin sesini yok saymadan duyarlı davranmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzü bu hafta gölgelerin arkanızda kaldığı, duygu, düşünce, istek ve söylemlerinizin iş ve özel hayatınızı yeniden yapılandırma bir şansını yakalayacağınız enerjileri vurgulamakta.
Bu enerjileri değerlendirirken hiçbir şey için geç kalmamanız faydanıza olacaktır. Mesleki konularda mecburiyetlerinizden dolayı katlandığınız bir iş mi, yeteneklerinizi ortaya koyup severek yapacağınız bir alan mı isteğiniz? Şimdi bunu netleştirmek, kararlarınızı vermek ve harekete geçmek için gökyüzü destekliyor sizleri. Aileyle ilgili konularda ise neyin ne olduğunu anlamış, arkadaşlarınızdan gördüğünüz zararların yüksek farkındalığıyla gerçek dostların, sizin iyiliğinizi, mutluluğunuzu isteyen, bundan rahatsız olmayan kişilerin değerini daha iyi kavrayacağınız enerjiler söz konusu bu hafta. Finansal konularda ise hafta ortasına kadar bir takım zorluklar söz konusu olsa da hafta ortasından itibaren beklediğiniz ödemelerin gelmesiyle rahatlayabilir, işinizle ilgili doğru ve net kararlar alabilirseniz önemli oluşum ve başlangıçların içerisinde yer alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise ektiğinizi biçtiğinizin farkındalığıyla şimdi yapmanız gerekenleri ertelemeden hayata yansıtma zamanı. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle vertigo ile ilgili hassasiyetleriniz varsa dikkate almak, bu anlamda rahatsızlıklarınızı önemsiz saymamak faydanıza olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, bu hafta iş hayatınızda, eğitim hayatınızda önemli ilerlemeler, önemli başarılar, güçlü dönüm noktalarıyla karşı karşıya kalabileceğinize dikkat çekmekte gökyüzü. Bu enerjileri doğru değerlendirmeli, verdiğiniz kararların arkasında dururken yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmanın gerektiğini aklınızdan çıkarmadan ilerlemelisiniz. Bozulan, dağılan ilişkilerinizi, bitmesi gereken konuları bitirip hayatınıza yeni bir çeki düzen vereceğiniz enerjiler söz konusu. Sağlığınızla ilgili konularda ise uzun zamandır mücadele ettiğiniz kronik rahatsızlıklarla ilgili haftanın ilk günden itibaren şifa enerjisiyle destekliyor gökyüzü sizleri. Ayrıca bu hafta gerçek dostlarınızın üzüntüleriyle ilgili konularda onlara anlayışla yaklaşmak, iyi bir dinleyici olmak, yapmaya cesaret edemedikleri konularda cesaretlerini arttıracak söylemlerde bulunup onların mutluluğu ve başarılarıyla sevinmenizi ve bir nevi günah çıkarmayı beraberinde getirebilir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek güzel haber ve öneriler hayatınızda tereddüt yaşadığınız pek çok konuya netlik kazandırıp maddi manevi daha istikrarlı gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bu süre içerisinde sahte arkadaşlara, iyi niyetinizi suistimal eden insanlara da noktaya koymanın tam zamanı şimdi.
Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, hafta boyunca işle, eğitiminizle ilgili konularda gelecek güzel haberlerle popülaritenizi yükseltirken saygınlığınızı arttırabileceğiniz, sorun yaşadığınız pek çok şeyi çözümleyebileceğiniz enerjiler sizlerle olacak. Bu enerjileri değerlendirirken kıskanç arkadaşlarınızın veya akrabalarınızın oyununa gelmemeniz için de gökyüzü gözünüzü dört açmanız adına uyarıyor sizleri. Bunu yaptığınızda aleyhinize yaşanan pek çok şeyi lehe döndürebilir, yerinde müdahalelerinizle üzerinizde oynanmak istenen pek çok oyunu yerle yeksan edebilirsiniz. Hafta boyunca sezgilerinize güvenmeli, tereddütlü enerjilerden uzaklaşıp net kararlar alıp hayatınızın pek çok noktasında uygulayabilmelisiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise özellikle saç, cilt ve mide ile ilgili hassasiyetleri olan teraziler hafta ortasından itibaren şifalanacakları, fiziksel ve ruhsal anlamda yenilenecekleri enerjilerle karşı karşıyalar. Ayrıca bu hafta diyete başlayabilir, saç bakımı, cilt bakımı ile ilgili yapmayı düşündüğünüz aktiviteleri gerçekleştirip istediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise aşk, tutku, heyecan yeniden başlıyor. Fakat bu kez geçmişte yaşadığınız şeylerin deneyimini bilinçli bir şekilde seçimlerinize yansıtma zamanı. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta umutlarınızın yeşereceği güzel haberler alarak iş ve eğitim hayatınızda keyifli gelişmelerle karşı karşıya kalacağınızı müjdeliyor sizlere. Bu enerjiler altında kıskanç insanların iğneleyici sözleriyle karşı karşıya kalabilir, sizi bir şekilde motivasyonunuzu bozacak noktalara getirme hamleleriyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu insanların söylemlerine itibar etmemeli, işle ilgili, eğitimle ilgili konularda başarınızı hiç kimsenin gölgelemesine müsaade etmemelisiniz. Ayrıca bu hafta beklediğiniz güzel haberler, finansal konularda başvurular, bankalarla ilgili noktalar, alım satımlarla ilgili gelişmeler fazlasıyla rahatlatıp sevindirebilir sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca boyun ve kulaklarla ilgili hassasiyetinize önem göstermenizin gerekliliğine dikkat çekmekte. Özel yaşamınızda ise aşk, huzur, romantizm enerjisi yansırken gökyüzünden yaşamlarınıza bu konularda biraz daha duyarlı olmak, sevginizi ifade etmek, göstermek, koruyup kollamak, kendinizle ilgili konularda zaaflıklarınızı ifade etmek, ilişkinizi güçlendirmenin anahtarı olacaktır. İyi değerlendirin.
Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, gökyüzü bu hafta stratejik oyunlarla iş hayatınızda sizi zorlayacak olaylara, kişilere karşı dikkatli olmanız, güven duygunuzun mesaj verdiği noktalarda bilinçli hareket edip tedbiri elden bırakmamanızın önemine dikkat çekmekte. Aksi takdirde gözden kaçan ayrıntılar veya sezgilerinizi yok saymak, mesleki konularda beklenmedik hamleler ve zarar göreceğiniz olaylarla karşı karşıya bırakabilir sizleri. Gözünüzü dört açmalı, sezgilerinize, güven duygunuza fazlasıyla önem vererek kararlar almalısınız. Hafta boyunca iş değişikliği, yeni işbirlikleri ve ortaklıklarla ilgili konularda gökyüzü sizleri desteklerken gizliliğe önem vermek ve şüphe duyduğunuz insanlara karşı mesafeli yaklaşmak olası pek çok problemden koruyacaktır sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü diş ve bel bölgenizle ilgili hassasiyetin hafta boyunca sizleri zorlayabileceği konusunda uyarıcı. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin istek ve taleplerinizle ilgili konularda gösterdiğiniz hassasiyeti göstermemesi, bir şeyleri ağırdan alması, ona karşı sabrınızın taşmasını ve ciddi konuşmaları beraberinde getirebilir. Ne olursa olsun yıkıcı olmamalı, yapıcı davranıp temkinli uyarılarda bulunmalı ve sözlerinizi seçerken son derece kırıcı olmayan cümleler kurmaya gayretli davranmalısınız. Bu sayede sorunları çözümleyebilmeniz mümkün hale gelebilir. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzü bu hafta geçen hafta gerçekleşen süper çilek dolunayının yansımasıyla hayatınızda yeni fırsatlar, yeni oluşumlar, sizi gerçekten seven, değerli ve özel hissettiren pek çok kişiyle bir araya gelebileceğiniz güçlü enerjileri hayatınızda etkili kılacağına dikkat çekmekte. Bu güçlü enerjileri doğru değerlendirmeli, iş hayatınızda yapmayı düşündüğünüz değişiklikleri, işbirliklerini atmayı düşündüğünüz adımları tereddüt etmeden gerçekleştirmeye gayret etmelisiniz. Finansal konularda ise hafta ortasından itibaren arabuluculuklar, alım-satımlar aracılığıyla gelirlerinizi arttırabileceğiniz, ek gelir elde edeceğiniz bir işin parçası olarak yeni bir oluşumun içerisinde yer alabileceğiniz güçlü etkiler söz konusu. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca baş bölgesiyle ilgili hassasiyetler ve migren rahatsızlıkları olan oğlakların dikkatli olup stresten uzak durmalarının önemine dikkat çekmekte. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin size olan tutumunu yapıcı bir şekilde daha sevgi dolu hale getirmesi ilişkinizle ilgili kaygı ve streslerden uzaklaştıracak bu hafta sizleri.
Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü enerjileri ilahi adaletin sizden yana tezahür edeceğine dikkat çekiyor bu hafta. Haksızlıklara uğradığınız konularda yaşadığınız yenilgilerden sonra yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar, gerçekçi yaklaşımlarda bulunabilmenin, haklıyı haksızdan ayırt edebilmenin mükafatıyla karşı karşıya bırakacak sizleri. Hayatınızın siyah bir sayfasını kapayıp yeni ve beyaz bir sayfa açacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız şimdi. Hatalarınızın da size yapılan hataların da farkına varmak, işinizle ilgili konularda belli bir yol ayrımını kendi tercihlerinizle çok daha üst noktaya getirip seveceğiniz bir iş alanında başarılı çalışmalar ve bunun getirisi kazanımları da beraberinde getirebilir. Aileyle ilgili konularda ise haklıya haklı, haksıza haksız deyip doğrudan yana olmak o kaosun enerjisinden sizleri korurken kendinizden çaldığınız zamanla ilgili de telafi edebileceğiniz güzelliklerin farkına vardıracak sizleri. Bu hafta diyete başlayabilir, yolculuklarla ilgili planlarınızı sevdiğiniz dostlarınızla gerçekleştirip uygulayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin iş hayatında veya hukuki anlamda yaşadığı bir zorluğun çözümlenmesiyle rahat bir nefes alacak, kaygılarınızdan kurtarıp bir ilişkinizi birbirinize daha fazla zaman ayırıp ortak noktalar ve değerlerde buluşup sevgiyle yüceltmeyi başaracaksınız. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, hastalıklardan, hasta ruhlardan, haksızlıklarla sizi hayatı cehennem edenlerden uzaklaştığınız, arındığınız, iyilik tohumları ve vazgeçmemenin mükafatını alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Yönetici gezegeniniz Neptün'ün durağan konumu pek çok ayrıntıyı fark etmenizi, yolunda gitmeyen işlerinizle ilgili konularda doğru ve yerinde müdahalelerde bulunup yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, işinizle ilgili istikrarsızlığı başarıya çevirebileceğiniz fırsatları getirecek sizlere. İyi değerlendirmeli, sezgilerinizi, aklınızı net bir şekilde ortaya koymalı, arkadaşlık ilişkilerinizde sadece menfaatlere dayalı, sizi işi düşünce arayanlarla ilişkilerinizde noktalama kararlılığını ortaya koymalısınız. Özel yaşamınızda sürpriz gelişmeler yaşayabilir, uzun zamandır aşka küskünseniz kalbinizi aşkla tamamlandıracak bir su burcuyla hayatınızda kalıcı bir beraberliğin başlangıcı içerisinde yer alabilirsiniz. Bu hafta ticari faaliyetler, kanuni meselelerle ilgili yaşanan gerginliklerden sonra uzlaşı ve sizi doğru yönlendiren insanlarla zarar ettiğiniz pek çok şey lehe dönebilir.
Kendinizi sevmeli, değer vermeli, sizi değersiz kılmaya çalışan herkese de haddini bildirip ilişkilerde noktayı koymayı tercih etmelisiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.